Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte dereceli oynayacağız. Umarım başarılı, zaferle sonuçlanan bir maç olur. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Ben kaçar.
Hayattaki en kötü rakip alır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Şortesi var onun. Gitmeyelim.
Azıcık şey oynasak alırız rahat.
Temiz. Gençleştim resmen.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Spike B'de
Abi iyi oynuyorlar, hani kötüydü lan.
Kanka valla bence kötüler de.
Zavallı. Bir düşman kaldı.
Ben son kişiyi ben öldürüyorum ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Çok seviyorum bunu özellikle.
Spike B'de düştü.
Üzülme. Sen elinden geleni yaptın.
Nice.
Dolduruyorum.
Akılları olsa ellerindekini kaybetmezlerdi.
Kanka bu skin kimin? Kimin bu?
Karşı Neon, Neon'un. Neon'un karşı.
Neon bir atsana, Neon bir atsana, merak ettim. Gel takas. Merak ettim.
Silah burada.
Atılmıyor kanka, ben de niye bilmiyorum ha. Çok güzel.
Dolduruyorum.
Ama kötü.
Kanka çok garip lan. Kanka çok Barbie.
Çok tatlı.
Kanka çok aşko.
Çok güzel ama kötü.
Hadi hadi hadi. Sis atıyorum.
Of of of.
Çok aşko, çok aşko.
Ah, kızdım ama.
Görüş sağlıyorum.
Yapma, sen bu değilsin, yapma.
Bir düşman kaldı.
Öldün çık. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Gençleştim. Ah, kızdım ama.
Görüş sağlıyorum.
Sis atıyorum.
Kaçış yok.
Kolaydı.
Bariyer B'de birden fazla düşman.
Hadi hadi hadi.
Helal.
Hızlı hızlı.
Çok oku.
Yakıştı.
Spike kuruldu.
Neon gel, can vereceğim. Gel. Gel bak duvarın arasına.
Aa!
Birini vurdum.
Sage kaldı.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
Düşman sil.
Bayağı Clove'muş.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ateşin söndü.
Ciddi öldü peki.
Mermi yenile, mermi mermi.
Gençleştim resmen. Gizlice bakmak yok.
Patlayacağım kanka.
Yedek mermiye bakın.
Patlayacak. Vur at. Vur adamın şeyini vur.
Solda solda. Yapma be. Sanki 12-11 13-12 kaybedeceğiz gibi.
Ne yapacaklar?
Ne yaptın oğlum? Neon gel buraya.
Kanka A. Kanka gelin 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 A.
Geliyor, tut.
Kanka A.
Spike A'da düştü.
Ay anasını nasıl ölmedi o ya?
Kanka dönmek bekliyorsun.
Kaybettik.
Kanka sayda tutmuyor musunuz? Adamlar nasıl yerleştirdi Spike'ı?
Kanka ne site tutması, duvar ördüler bekliyorlar.
Gençleştim resmen.
Ya ben de Odin oynayacağım anasını satayım.
Bir düşman kaldı.
Odin oynuyor puşlar.
Dolduruyorum.
Abim yeter artık.
Tam bizde biz.
Yakala. Bas git. Gençleştim resmen. Dolduruyor.
İşe yarayacağını mı sandınız? Savunucular kazandı.
Kazandım. Kazandık. Çok mutluyum. Takım olarak kazanmak bana çok iyi hissettiriyor. Gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.